Dik dur, eğilme, Gültepe.
Bayrağı eline aldığın yerden.
Sivil toplum kurumlarımızın yöneticileri ve kıymetli dava arkadaşlarımız da.
Gel, gel, gel.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Vallahi mutluluktan artık ne diyeceğimi inanın şaşırdık yani. Elhamdülillah. Öncelikle Şerafettin Akdemir benim ismim. Burada olmaktan çok memnunum. Buradaki heyecanı hepinizde de gördüm. Onu da aldım. Burada olmamın tek bir sebebi var. Bunlar sizlersiniz. Allah bize bu makamı nasip etsin. Sizler sayesinde bizler de sizlere hep hizmetkar olalım inşallah.
Tabii çok enteresan bir dönemden geçiyoruz. Yani öyle ki haç ile hilalin kavgasına bir millet olarak şahitlik ediyoruz. Bu inanın yeni yüzyılımızı biz eğer dünyaya kendimizi tam bağımsız bir ülke olarak ilan edecek miyiz? Yoksa bugüne kadarki kazanımlarımızı yerle yeksan mı ettireceğiz? Bunun mücadelesi içerisindeyiz.
Güzel günler geliyor diye yazıyor.
E, derler anacığım, derler.
Aynen, ben de aynen öyle söylüyorum.
Onlar, onların işi insanları kandırmak.
Güzel günler geliyor ama nasıl geliyor acaba?
E, gü- güzel günler gelmez. Bizi şimdi ne yapacaklar biliyor musun?
Gelmez. Bahar da gelmez.
Bak şimdi ne yaptılar? Dediler ki İHA'ları, SİHA'ları bunlar böyle üretiyor, onlara el atacağız.
Aynen. Aynen.
Biz Azerbaycan'da o kadar kazanımlarımız var, oradan bizi geri çekecekler. Libya'da sizin ne işiniz var kardeşim deyip bizi geri çekecekler. Bunları yaparken bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Ne diyor H D P'nin eski başkanlarından bir tanesi? Ya diyor biz diyor kapalı kapılar arkasında diyor Kemal Bey bize diyor söz verdi. Eğer diyor biz gelirsek diyor her şey diyor Kemal'i diyor seçtirdikten sonra diyor her şey diyor çok iyi olacak. E ne diyor yerel yönetimlerde özerklik ne demek biliyor musunuz bu? Evet, ülkemizi paramparça edecekler demek. Bunlara fırsat verecek miyiz? Hayır. Vermeyeceğiz Allah'ın izniyle. Biz olduğumuz sürece hiçbir şey yapamayacaklar. Ya Allah, Bismillah.
Evet, evet, aynen böyle. Çok güzel.
Aa, buradayız. Tamam.
Hayırlı olsun inşallah. Hadi Allah mübarek etsin. Amin. Hilal bizim bağımsızlığımız, gül de Peygamber Efendimiz'i simgeler. İnşallah bu rozeti hakkıyla taşımayı İnşallah Rabbim bize nasip eder. Rabbim utandırmasın. Başarılar dilerim.
Allah hayırlı etsin.
Amin. Arkadaşlarım falan yok.
Evet, bu tarafa bakalım.
Diyoruz.
Tamam.